Siz gelirsiniz meydana. Niye asıyorsun suratını?
Çıkmayacağım baba piyese.
Niyemiş ya? Mısır tanesi olduğundan mı? Allah Allah! Oğlum piyeste ne güzel mısır olacaksın işte. Ne kadar kıymetli bir mahsulümüz.
Ama baksana Ahmet ne güzel süper kahraman olmuş.
Ahmet ne olmuş? Ahmet bıcık adam olmuş. Tarlaya girse ben onu vallahi ilaçlarım. Ne olmuş? Kolay mı mısır tanesi olmak?
Değil mi?
Olur mu oğlum böyle şey? Koskoca tarlayı ekeceksin, biçeceksin, başında duracaksın, yağmuru bekleyeceksin. Ondan sonra pırıl pırıl bir güneş açacak. Her türlü zorluğun üstesinden geleceksin. Her şeyi das tamam güzelce yaparsan böyle tatlı tatlı mısır tanelerin olacak. Sen bir mucizesin ya.
Ya ne kadar zormuş.
Ne sandın? Ama bizim koca koca makinelerimiz var. En son teknolojimiz var. Desteğin tam oldu mu yapamayacağın şey yok. Hadi fırla bakalım.
Konu destekse baktığınız yerde bizi göreceksiniz. Tohumları mucizeye, zoru berekete dönüştüren çiftçilerimiz neredeyse biz oradayız. Türkiye'nin bankası desteğe, çiftçilerimiz üretime hazır.
Seneye ben de limon olacağım, görürsünüz siz.
Limon olmak o kadar kolay mı?
Heh, onu iyi dedin işte.